Ben ortaokuldayken çok yaramazdım. Bu yüzden de sınıfta benim adım çıkmıştı. Ya yağmur yağsa müdür sınıfa gelip bana hesap soruyordu. Çağrı bir parmağın var mı bu işte diye. Neyse bir gün derste oturuyorum. Bak dördüncü sınıfım. Müdürle beraber inzibatlar sınıftan içeri girdi. Müdür böyle beni aradı aradı. Heh, Çağrı'cığım bir beş dakika gelebilir misin? Bir şey konuşmamız lazım. Ya geleyim tabii ki geleyim ama okul müdürü, jandarma ve dördüncü sınıf öğrencisinin ortak konusu ne olabilir ya? Yani babam FETÖ'cü mü çıktı ama ben çocuğum, beni bağlamıyor. Ulan evdeki oyuncak silahlarım T S K'ya mı aitmiş? Kafayı yiyeceğim ya. Dedim tabii öğretmenim geleyim. Sınıf öğretmeni de oturmuş orada, Çağrı gene ne yaptın ya diyor. Allah'ını seversen jandarmayı okula getirttirecek ne yapabilirim? Bir bana bak, dördüncü sınıfım ya. Çağrı Altunbaş isimli bir asker kaçağı varmış da okula geldiklerinde benim olmadığımı tahmin etmişler de gene de görmek istemişler. Komutanım hakikaten askerden kaçsam dördüncü sınıfa mı yazılırım ya? Hani ne yaptım, askerliğim uzasın diye dördüncü sınıfı altı kere mi okudum? İlkokulda sınıfta mı kaldım lan? Neyse babam dövmeden olayı kapattık.